Kürt sorunu var, işte devlet PKK ile mücadele ediyor, işte Kürt sorunun çözülme arifesine geliniyor vesaire. Şimdi bu anayasa zaten o. Yani anayasa bütün bu olayların bu kadar şiddetlenmesi, işte bu iki kişinin de tutuklanmasına kadar gelmesi, bugün bunu konuşmamız bu şeyin şiddetlendiğini gösteriyor. Yani bir müzakere dönemi, yeni bir toplumsal sözleşme yapılacak ve burada Kürt sorununun çözümü gerçekleşecek ya da ne oranda çözüleceği de işte zaten bu tartışmaların, çatışmaların, her alandaki çatışmaların sonucu olarak oluşacak. Dolayısıyla bütün bu gerilim, toplumdaki bütün bu şiddet, bütün bu tutuklamalar, bütün çarpışmaların hepsinin dibinde yatan Türkiye'nin 88 yıllık paradigmasının değişimin arifesine gelinmesidir. Yani burada acaba bu ne kadar değişecek? Şimdi her iki tarafta hem devlet hem PKK bu paradigmanın değişiminde kendisine azami şekilde çıkar sağlayacak şekilde baskı oluşturuyor.
Pay. Hayır, onu tamam, onu anlıyoruz.
Bütün gerginlik bu.
BDP'nin bir özel...
Şimdi BDP nasıl yapabilecek ama şimdi BDP Kürt sorunun çözülmesinden taraf olan bir parti olduğu için azamiyi almak için mecburen belli güçler ekseninde sıralanıyorlar. Yani BDP bütün bunları bir tarafa bırakıp tek başına da BDP kimliği zaten Kürt sorunun çözülmesine adanmış bir parti. Onu zaten olayların kendisi zaten tarihselliği oraya itiyor onu. Yani orada çok belki yani makyaj olarak birkaç şeye dikkat edilebilirler biraz topluma verecekleri mesaj anlamında ama yani ipler artık o kadar gerildi ki neredeyse koptu ki siz yani işte bölgeden gelen haberleri dinliyorsanız, izliyorsanız biraz yani çok farklı noktalara gidildi artık. Türkiye çok başka bir yerde bugün. Yani bizim bu konuştuğumuz şeylerin çok çok dışında bir yerde. Yani ya şunu demek istiyorum.
Ne demek istiyorsunuz?
Bölgenin insanında belli bir kesimin kopuş aşamasına doğru gidiyorlar. Ya bu gerçeği görmemiz gerekiyor. Şimdi bütün mesele BDP'yi kriminalize ederek bu süreci durduramayız yani.
Peki bu
O da bir gerçek.
tutuklamalar mı o duyguyu yaratıyor?
Mutlaka katkısı oluyor. Zaten birbirini besleyen, evet, tetikleyen süreçler bunlar.
Tetikleyen, besleyen.
Yani BDP kendisini o süreçten merkeze doğru çekememe nesnelliğini yaşıyor. Devlet de tabii ki buna karşı bir refleks göstermesi gerekiyor. Her şey birbirini doğuruyor. Her tepki, etki, tepki derken çetrefil vaziyet.
Zor bir durum yani diyorsunuz.
Ama bunun gittiği nokta dediğim gibi yani bu anayasal müzakerelerin sonucunda bu şeyden çıkılacak.
Çetrefil.
Ama çok şiddetlendi, çok keskinleşti.
Gideceği noktayı ben size söyleyeyim mi? Şimdi bu kadar bir partinin yöneticileri bir örgüt